Herkese merhabalar arkadaşlar. Musmutlu günler. Ben Zeynep Çoruh. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sürekli olarak problem yaşadığım uçuk rahatsızlığından sizlere bahsedeceğim. Arkadaşlar bir yılda altı kereden fazla uçuk çıkartıyorsanız eğer vücudunuzda ciddi bir rahatsızlık vardır. Bununla alakalı antiviral kremler kullanmaya çalışın veya güzel bir doktora danışmanız gerekiyor. Ben bir ayda altı kerenin yanı sıra on iki kere falan uçuk çıkarıyorumdur büyük ihtimalle. Çok fazla uçuk çıkaran biriyim. Bugün size uçuk neden çıkar, uçuğunuzun çıkmaması için neler yapabilirsiniz veya uçuk çıktıktan sonra ne gibi yöntemlerle uçuğu vücudunuzdan atabilirsiniz? Bunlardan size birazcık söz edeceğim. Arkadaşlar, uçuk herpes simplex adı verilen bir tür mikrobik enfeksiyondur. Dudak ve ağız kenarlarında, hatta bazen ağız içerisinde, damakta bile oluşabilen bir tür e, içi sıvı dolu kabarcıklardır. Kümeler halinde oluşur genellikle. Eğer bir uçuk vücudunuza bir kere bulaştıysa sürekli olarak çıkarmaya devam edersiniz. Korku ve stres anlarında veya vücudunuza iyi bakmıyorsanız, düzenli olarak yemek yemeyip iyi beslenmiyorsanız uçuk çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar, vücudumuza iyi baktığımız takdirde uçuğun çıkması daha da azalabilir. Bununla alakalı arı sütü kullanabilirsiniz veya birkaç tane daha önereceğim doğal ürünlerle vücudunuzun bağışıklık sistemini güçlendirebilir ve uçuğun daha geç çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Eğer vücudunuza iyi bakmıyorsanız, sürekli olarak hastalanıyorsanız veya kötü kabuslar görüyorsanız, e, bunun yanı sıra stres gibi rahatsızlıklarınız da varsa uçuğunuzun çıkması daha fazla olur. Ayrıca uçukluyken kullandığınız nemlendirici ve ruju tekrar kullanmamaya özen gösterin. Çünkü bu nemlendiricinin üzerinde bulunan virüs yüzünden e, uçuğunuz tekrar ortaya çıkar. Arkadaşlar, uçuk çıkmadan yirmi dört saat öncesinden e, belirtileri başlar. Özellikle kaşıntı olur veya uçuğun çıkacağı yerde kızarıklık gibi rahatsızlıklar oluşmaya başlar. Siz benim size söyleyeceğim yöntemleri genellikle uçuğunuz ilk çıktığı anda uygularsanız hem daha hızlı geçmesine yardımcı olursunuz hem de kaşıntısız ve ağrısız bir şekilde uçuğunuzdan kurtulabilirsiniz. Özellikle buzu bir torbanın veya bezin içerisine sardıktan sonra uçuğunuzun üzerine ara ara uygularsanız hem uçuğunuz hızlı bir şekilde yok olur hem de canınız acımadan rahat bir şekilde mikroplardan kurtulmuş olursunuz. Ayrıca herkesin bildiği bir yöntem olan, arkadaşlar, bir insan uçuk bir kere geçirdiyse tekrar tekrar bu ortaya çıkar. Özellikle su çiçeği geçiren insanlar Yılda en az bir kere uçuk çıkarabilir. Normal bir insan yılda altı kere uçuk çıkarabilir ama ben bunun kat kat üstünde uçuk çıkarıyorum. Bu yüzden sürekli araştırmalar yapıyorum. Uçuğumu nasıl hızlı bir şekilde yenebilirim diye. Bununla alakalı dudağıma bir sürü şey sürüyorum. Bunları sırayla size tek tek paylaşacağım. Özellikle herkesin bildiği bir yöntem olan çayın içerisine küçük bir pamuğu soktuktan sonra bunu dudağınızın üzerine güzel bir şekilde uygularsanız hem dudağınızdaki uçuk gider hem de hızlı bir şekilde mikroplardan kurtulabilirsiniz. Arkadaşlar, uçuk genellikle çocuk yaşlarda vücudumuza girer ve ilk girdiği zaman su çiçeği olarak başlar. Bütün çocukların geçirdiği bir hastalık olan su çiçeği en başta herpes simplex adı verilen bir tür virüstür. Uçuktan hızlı bir şekilde kurtulabilmek için başta bağışıklık sisteminizin çok çok iyi olması gerekiyor. Bununla alakalı antiviral kremler veya güzel antibiyotikler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ballı sirke yöntemi de uçuğunuzun geçmesi için çok güzel bir yöntemdir. Bir kaşık balın içerisine onu birazcık kremleştirecek kadar sirke ekledikten sonra bunu dudağınızın üzerine uygulayın ve birazcık bekletin. Bunu üç dört saat aralıkta yapabilirsiniz. Uçuğunuzun hızlı bir şekilde gideceğinden sütle de aynı işlemi uygulayabilirsiniz.
Ayrıca eminim.
Sıcak bir sütün içerisine küçük bir pamuk bandırdıktan sonra bunu dudağınızın üzerine sürerseniz eğer hem uçuğunuz gider hem de mikroplardan hızlı bir şekilde kurtulabilirsiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabağımın içerisine birazcık süt aldım. Bunu pamuk yardımıyla bandırdıktan sonra dudağıma uygulamaya geçiyorum. Arkadaşlar, e, kullandığımız ürünlerin yanı sıra meyvelerden de çok fazla fayda göreceğinizden eminim. Ben uçuk çıkardığım zaman eğer evde bal, sirke veya antiviral bir krem bulamıyorsam eğer e, küçük bir domatesi ortadan ikiye kesip dudağımın üzerine sürdüğümde domatesin asitli suyu dudağımdaki mikropları alıyor ve uçuktan hızlı bir şekilde kurtulabiliyorum. Aynı işlemi küçük limonla veya misket limonla da uygulayabilirsiniz. Limonun içerisindeki asit sayesinde dudağınızdaki mikroplar hızlı bir şekilde eriyebilir ve yok olabilir. Şimdi aynı işlemi nane yağı sayesinde yapacağım. Nane yağımı pamuğun içerisine bandırdıktan sonra, tam tersini yaptıktan sonra dudağımın üzerine uygulayıp birazcık bekleyeceğim ve daha sonra uçuğumun hızlı bir şekilde yok olduğunu göreceğim. Nane yağını da bu şekilde pamukla dudaklarıma sürmeye başlıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Sizler için birbirinden farklı onlarca videomu görmek için kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Instagram adresim üzerinden bana konu fikirleri veya yorumlar üzerinden de aynı konu fikirlerini bana belirtebilirsiniz. Sürekli olarak sizler için güzel içerikler hazırlamaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Gün geçtikçe abonelerimi arttırıyorsunuz. Bunlar için de çok çok mutlu oluyorum. Hepinizi öpüyorum. İyi günler dilerim.